Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. A101'den büyük Haribo paketi satın aldık. Bakalım içinden neler çıkacak.
<laughs> Açayım mı anne?
Aç bakalım anneciğim sen.
Koparta koparta mı?
Bu da Sıla'nın bebeği Gül.
Evet, göz. Arkasından mı açsam?
Aç bakalım hayatım.
Bantı var önce. Bantını açalım.
Evet. Aç bandından aç bakalım. Dene. Yardımcı olayım mı?
Evet.
Paketi açmasına yardım ettim arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi çıkart bize içindekileri anneciğim. Çok heyecanlıyım. Acaba neler çıkacak?
Kiraz çıktı.
Bakayım. Ay, neymiş bu böyle? Ekşi jelibon şeker.
Bu da tatlı çıktı.
Ay, benim en sevdiğim çilekli marshmallow. Bayılıyorum.
Ben de kola.
Keşke gene çikolata eritseydik. Kolalı jelibon. Başka? Bakayım bir küçük şekerler.
Dondurmalı hem de.
Şöyle bakalım. Küçük jelibon şekerler çıktı.
Aa, ayıcık şekerler çıktı.
Şöyle bakalım. Mini boy. Arkadaşlar şunların küçüklüğüne bakar mısınız ya?
Bak. Ne çıktı?
Bu ne hayatım?
Uzay gemisi.
Uzay gemisi mi? Star Mix diyor. Ay.
Bak anne, bunlar çıktı.
Daha bir sürü küçük paket çıktı. Hadi şimdi bunları açalım.
Önce hangisini açalım anne, bunu?
Tabağını önüne al.
Bunu açalım anne.
Tamam, şimdi yardımcı olacağım ben sana. Tık tık.
Hop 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 hop.
Tık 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 tık. Dök bakalım.
Dök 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 dök.
Şöyle yakın.
Tadına bakalım mı?
Tabii bakalım.
Çok güzel.
Kopmuyor mu?
Koktu.
Koptu mu? Bakayım bir tane de. Oy, bir tane de bana versene kız. Aynen.
Ekşi.
Felaket ötesi. Ay.
Ay. Bunu aç.
Bakalım. Arkadaşlar bakın burada ne yazıyor? Kanka boy. Yani arkadaşlarınızla beraber yiyebilirsiniz.
Evet, peki mi?
Dök bakalım.
Minicik çıktı, minicik. Oldu.
Bak bu çok güzel.
Çok güzel kokuyor.
Evin içi harika bir şekilde çilek koktu arkadaşlar. Ben bayıldım buna.
Ben de.
Başka onu açalım bunu.
Uzay mekiği. Aç bakalım onun içinden hangi şekil çıkacak? Çok merak ettim.
Hangi şekil? Benimki kalkı.
Yaklaştır.
Benimki kalp çıksın. Diyorum.
Göreceğiz bakalım. Belki bana uzay mekiği çıkar içinden. Döküyor. Dök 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 dök.
Kola.
Kolalı mı? Kola değil bence, karışık.
Evet.
Dök bakalım. Şu ne?
Bu bir kalp.
Aa, farklı farklı şekiller çıktı. Kalp var. Tekrar kalp.
Yumurta.
Yüzük galiba Sıla.
Yumurta.
Bakalım. Arkadaşlar sahanda yumurta çıktı.
Ben önce kalpten çıkacağım.
Ye bakalım.
Çok güzel tadı. Sen de bak tadına.
Ver bakalım bana bir tane.
Sen de mi kalp istiyorsun?
Fark etmez. Bu neymiş? Portakallı galiba. Çok lezzetli kız. Sakızlı gibi aynı.
Evet.
Tamam, hadi şimdi kolalıyı açalım. Sonra da burada daha açılacak minik ayıcık şekerler var. Yaklaştır bana.
Yüzük. <laughs>
Yüzükmüş değil mi o?
Evet.
Ama ben içine uzay mekiği de çıkmasını isterdim. Yaklaştır şimdi bana paketi, açayım. Kaldır havaya. Tamamdır.
Şimdi döküyorum.
Dök bakalım.
Hep yapışıyorlar, öyle değil mi?
Evet anneciğim ya, çok yapışmış birbirine.
Wow, kolanın tadına bakmak istiyorum. Güzel kolalı.
Beğendin mi?
Sen de bir tadına bak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kola içmiş kadar oldum. <laughs>
Çok tatlı kola.
Kola içiyormuş gibi yap şimdi.
Kola içiyor gibi mi?
Hı hı.
Önce ağzımın önündekini bitireyim.
Aferin sana. Bitir bakalım ağzındakini. Küçük ağız. Aman aman, bu nasıl bir yeme şekli? Allah'ım. Hadi içiyormuş gibi yap şimdi kolayı, yeter. Dikledin mi bir seferde?
Evet.
Ay bitti mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Afiyet olsun. Şimdi tamam. Küçük ayıcık şeker.
Şimdi bunlara geçelim.
Onları mı açalım? Tut bakalım.
Evet.
Şöyle. Oy. Oy.
<laughs> Ay.
Kız. Makas bunları kesmiyor. Kaldır şöyle bir. Dur.
Tamam. Açtım.
Au.
Bakayım. Küçük küçük çıktı. Şöyle sana yardımcı olayım. Küçük yüzükler. Halka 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 halka.
Aynı benim tatlıcı dedemin gibi tatlıları gibi.
Evet, tıpkı tatlıcı dedenin tatlıları gibi.
Çıkıyor, çıktı. Yere de çıksın.
Çok güzel. Ye bakalım hayatım, beğenecek misin? Arkadaşlar Sıla'nın dedesi baklava ustası, tatlı yapıyor. Sıla her gittiğinde mutlaka orada tatlısını yiyor.
Evet. Hem de çok güzel bir böyle böyle bakıyorum.
<laughs> Çok lezzetliler değil mi?
Evet.
Ben de çok beğeniyorum. Şimdi bunu da açalım hayatım. Şöyle.
Çok güzel öyle değil mi?
Bir dakika arkadaşlar, açamıyorum. Açtın mı hayatım onu da?
Dur yapışkanlarını da açayım.
Bakalım. Hepsi birbirine yapışık çıktı.
Evet. Bu da var.
Kaç tane var içinde? Say bakalım bize.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
6 tane var.
6 tane mi var?
Evet.
Arkadaşlar bakın, burada sadece 6 tane varmış. İnanabiliyor musunuz? Sadece Sıla'ya kadar var burada.
Bu yapışkanlarını açıyoruz öyle değil mi?
Evet hayatım. Bunları da dökmeye başlayalım mı?
Ben dökmeye başlayabilirim istersen.
Arkadaşlar küçük ayıcık şekerler. Şunların renklerine bakar mısınız?
Hadi dökmeye başlayalım.
Jelibonların renkleri çok güzel. Dök bakalım. Bunları da. Şunu da ben dökeyim. Sıla bir tane şeffaf renk çıktı.
Şeffaf mı?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Hep istemiş miydin?
Evet, hep şeffaf jelibonum olsun istemiştim. Sonunda kavuştum jelibonuma.
Ben de jelibonuma. Ay bir tane daha çıktı. Bana da şeffaf çıktı.
Bakayım. Hanimiş? Şeffaf değil ki o, turuncu renk.
Bu şeffaf mı? Bana.
Bakalım. Evet, şeffaf.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Bana bak bir böyle yap. Çok güzelmiş. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.